Twitter hesabınızı gizlemek, kişisel bilgilerinizi korumak ve gizliliğinizi artırmak için önemli bir adımdır. Hem P C hem de mobil platformlarda, Android, iOS, bu işlemi gerçekleştirmek oldukça basittir. İşte adım adım rehberlik. P C üzerinden hesap gizleme. bir. Twitter'a giriş yapın. Tarayıcınızdan Twitter web sitesine gidin ve kullanıcı adınız ve şifrenizle giriş yapın. iki. Ayarlar menüsüne erişin. Sağ üst köşede bulunan profil simgesine tıklayın. Açılan menüden Ayarlar ve Gizlilik seçeneğine tıklayın. üç. Gizlilik ve güvenlik. Sol taraftaki menüden Gizlilik ve Güvenlik sekmesine tıklayın. Burada gizlilikle ilgili çeşitli ayarları bulacaksınız. dört. Hesap gizliliği. Hesabım bölümünde hesabımı gizli yap seçeneğini işaretleyin. Bu yalnızca onayladığınız takipçilerin paylaşımlarınızı görmesini sağlar. beş. Diğer gizlilik ayarları. Ayrıca tweetlerinizi kimlerin görebileceği ve konum bilgisi ekleme gibi diğer gizlilik ayarlarını da gözden geçirin ve ihtiyaçlarınıza göre ayarlayın. Mobil uygulama üzerinden hesap gizleme. Uygulamayı açın, Twitter uygulamasını başlatın ve hesabınıza giriş yapın. Profilinize git. Sol üst köşedeki profil simgesine dokunun. Açılan menüden Ayarlar ve Gizlilik seçeneğine tıklayın. Gizlilik ve güvenlik. Gizlilik ve güvenlik seçeneğine dokunun. Burada gizlilikle ilgili ayarları bulacaksınız. Hesap gizliliği. Hesabım bölümüne gidin ve hesabımı gizli yap seçeneğini etkinleştirin. Bu yalnızca onayladığınız takipçilerin paylaşımlarınızı görmesini sağlar. Diğer ayarlar. Ayrıca diğer gizlilik ayarlarını da gözden geçirerek hesabınızı daha güvenli hale getirebilirsiniz. Bu adımları takip ederek Twitter hesabınızı hem P C hem de mobil platformlarda kolayca gizleyebilirsiniz. Unutmayın, gizlilik ayarlarını düzenli olarak kontrol etmek, çevrimiçi güvenliğinizi artırmanıza yardımcı olur.